Sabah depreminden sonra sarsıntıdan dolayı araç kendini korumaya aldı. Kumanda görev görmüyor. Kumandaya basıyorum, hiçbir şekilde tepki göstermiyor. Şimdi ben kapıyı açacağım. Açtığım zaman alarm çalacak büyük ihtimal. Şimdi açıyoruz. Bu şekilde görev görüyor. Kapı açılıyor. Şimdi açacağım. Alarm çaldı. Şu an alarm çalıyor. Korumaya almış zaten. Şimdi kontağı açıyoruz. Şu şekilde kontağı açtım. Şu kapat düğmesini, kapat düğmesini basılı tutuyorum on saniye boyunca. Bu şekilde basılı tutuyorum. Anahtarı tanıtıyoruz. Şimdi bıraktım. Kontağı geri kapattım. Şimdi kontağı çıkarttıktan sonra deniyoruz. Bastım. Şu anda kontak işlem görmeye başladı. Şimdi takalım kontağı. Şimdi kontağı açtık. Kontağı açtıktan sonra marşa basıyorum. Bismillah. Araç çalıştı. Araç sarsıntıdan dolayı kendini korumaya aldı. Kumanda işlev görmüyordu. Basıyordum, hiçbir şekilde işlev görmüyordu. Takıyorsun, marşa basıyorsun, marş basıyor ama çalışmıyor. Korumaya almış. Bunu resetlemek için ne yaptım? Geldim kontağa taktım. Kontağı çevirdim. Kontağı açtıktan sonra şu kapat düğmesini bir on saniye basılı tuttum. Basılı tuttuğum zaman immobilizer'ı tanıdı. Kontakla araç birbirini tanıdı.